Evet ve bu da benim en sevdiğim gemim. Evet, çok güzel Güneş. Ee, sorusu olan var mı? O, ben ben. Evet civciv. Ee, o geminin e, bir korsanı var mı? Aa, hayır yok. Ben bunu oyuncakçıdan böyle aldım. Ben de bir şey soracağım. Evet. Geminin bir adı var mı? Tabii. Bunun adı Dostluk Gemisi. Vay canına, çok güzelmiş Güneş. Şimdi yerine oturabilirsin. Teşekkürler öğretmenim. Sıradaki kimse onun yerine oturabilir miyim? Tabii. Hmm, sıradaki krem. Şunu böyle koyalım. Ee, dolabımdan eşyamı alır mısın? Tabii. Hmm, benim eşyam hangisiydi? Bulalım mı? Tamam bulalım. Hmm. Hmm, işte en sevdiğim matam. Ben de anlamadım. İşte bu benim en sevdiğim mataram. Bir saniye izin verin. Tamamdır. Evet, bu benim en sevdiğim mataram. Her gün bunu getirdiğim belli. Evet. Sorusu olan var mı? Oh, oh, oh. Turunç. O mataran çok mu özel? Hem de nasıl? Mataram pembe. Pembeliğinden seviyorum. Pembe rengi seviyorum. Evet, ben de bitirdim öğretmenim. Sıradaki. Civciv. Evet. Benimki dolabımdan alıp geliyorum. Hı. Benim en sevdiğim kameram. İşte benim en sevdiğim bir kameram var. Bununla herkese fotoğraf çekebilirim. Şuraya koyalım. Öğretmenim, çekebilir miyim? Tabii ki. Ayarlayayım. Bir dakika. Çık çık. Tamam. Çekiyor. Gülümseyin. Peynir deyin. Hamburger. Gülüm. Çok güzel. <laughs> Hamburger dememiz komik. Benimki de bu kadar. <laughs> Burada. Sıradaki ben.
Benimki en sevdiğim ceketim var. Burada kırmızı. Kırmızılığı severim. Bir şey söyleyeceğim. Evet, evet. Bu ceketi çok beğendim. Bana da alır mısın? Ama onu ta Aydın'dan almıştım. Ah, üzülme, belki alırım. Bunun özelliği kırmızı olması. O kadar. <laughs> Sıradaki ben. Benim eşyam. Evet. Benim çok özel bir kasem var. Bu kaseyi çok seviyorum. Bu kasede istediğim şeyi içine koyup istediğim şeyi yapabiliyorum. Evet, evet. Evet. Pembe olmasandan mı? Evet. <laughs> Benimki de bu kadar. Sıradaki ben. <laughs> Düştün. Bir şey değil. Benimki işte. Benim en sevdiğim kovam bu. Mavi bir kova. Küreğimi getirmedim çünkü kimse ilk şey getirmedi. Evet, sorusu olan yok. Hı. Benim sıram. Aa, benimki nerede acaba? Benimki nerede acaba? İşte. Benim en sevdiğim saatim bu. En sevdiğim saatim. Bu saatin adını şeker saati koydum. Evet. Evet. Bunu çok beğendim. <laughs> Tamam. Benimki de bu kadar. Ee, sıradaki kim? Ben. <laughs> Benimki hangisi? Benimki hangisi? Benimki işte. En sevdiğim oyuncak ayı. Hmm, çok şirin. Çok şirin bir oyuncak ayı değil mi? Evet. Çok şirin bence de. Aa, yavru bir ayı. Yavruymuş. Benimki de bu kadar. Benimki hangisini işte. Benim en sevdiğim kemiğim. Am, am, am. Bu kemiğe bayılıyorum. En sevdiğim kemiğimi her gün çiğneyebiliyorum biliyor musun? Çünkü oyuncak.
Evet. Ama çok çınlıyor. Kulaklarım... Benim kulağım yok ki. Evet sıradaki. Ben. Benim, benim özel. Ah, yok. Bu benim. Benim özel bir aşçı şapkam var. İşte. Wow, çok güzel. Bence de güzel. O çok yumuşacık. Uh, uh, uh. Efendim? Dokunabilir miyim? Tabii. <laughs> Evet, benimki de bu kadar. Görüşürüz.